Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu renklerde ipler kullanacağım. Pembe Lavi marka 206 numara. Sarı beyaz arkadaşlar. 650 numara sarı ipim. Gül kurusu da 830 numara. Bu üç ipin markası da Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını hemen şöyle göstermek istiyorum. İkişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Ben iki tane oluşturdum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne ile birleştirdim. Ve 1, 2 zincirli mini kirpikler oluşturacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen 5 zincirden sonraki ilk iki zincirli kirpiğimin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve yine 5 zincir doğru tarafı çevirdim hemen. 2, 3, 4, 5 zincir. Zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Yine iki zincirli mini kirpik oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Yine örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk iki zincirli kirpiğin içerisine Sık iğne ile birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Hemen doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. İki zincirli mini kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına. 1, 2, 3 zincir hemen yanına. 1, 2, 3. Bu şekilde 3 tane aralık bıraktım arkadaşlar. Yine 2 tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve zincirimi birleştirdim. 2 zinciri mini kirpik oluşturacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğneyle sabitledim. 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk iki zincirli kirpiğin içerisine birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen doğru tarafı çevirip zincirin üzerine sık iğneyle sabitledim. 2 zincirli mini kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen iki zinciri minik kirpiğin içerisine birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 birleştirdim. İki zinciri yine minik kirpikler oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir hemen yanına. Bu şekilde arkadaşlar yazmamızın kenarına bir tur yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki ilk zincir yuvasına 5 tane zincir çekmiştik. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen fıstık oyası oluşturacağız. Milimin ucunda ilmeklerimi toplayacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim ve buradaki yuvaya sık iğneyle sabitledim. Şöyle sıkıca çekiştiriyorum. 1, 2 zincir. Hemen diğer zincirin içerisine sık iğneyle geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim. Yine zinciri sık iğne ile sabitledim. 1, 2 zincir. Hemen yanındakine geçiyorum. Yine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim ve sık iğneyle de tutturuyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde oluşturduk. Gayet de güzel, değişik bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta burada bir tane çimen bıraktım arkadaşlar. Modelim çok sık geldi bana. O yüzden 3 tane bu şekilde seyrek bir şekilde oluşturdum. Yani sizler istediğiniz gibi aralık bırakabilirsiniz. Ben çok sık modelleri sevmediğim için bu şekilde 3 tane aralık bıraktım arkadaşlar. Bence daha güzel. Şu şekilde gösterirsem bence daha güzel gibi. Şu şekilde de gösterirsem biraz sık geliyor arkadaşlar. Yani sık model sevenler bir tane, seyrek modeller sevenler de 3 tane bırakabilir. Her zaman söylediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz modellerde. Ben ikisini de göstermek istedim. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Gerçekten kalıp gibi değişik güzel bir model oldu. Herkese iyi günler diliyorum.